Bunu bildir bildir. Sen bunu bildir.
Köpek.
Bildirin oğlum bildirin. Ben
Benim gibi hilecilerle oynanmıyor.
Hileci mi?
Hileciler.
O beni bildir, beni bildir. <laughs>
Hileci.
Welcome to PUBG Mobile.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mayto ile beraber yeni bir kışkırtma videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Ne var daha var ya.
2 numarayla 1 numarayı görelim bakalım nasıl kışkıracaklar veya kışkıracaklar mı, anlayacaklar mı görelim.
Şakası
İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beyler bu arada oynamayı bilmiyorsanız oyundan çıkın.
Kanka sen çıksan daha iyi olur.
Aynen aynen.
Vallahi kardeşim ben oynamayı biliyorum.
Ben
Sizi görelim yani.
Aynen göreceğiz.
gerçekten ben de şey oynuyorum ya. M24.
Vallahi bilmiyorum.
Ben karşı takım botla.
Benim M24'le yaptığımla senin otomatikle yaptığın.
Tamam. Bana oynamayı bilmiyorsun gibi geldi de onun için söyledim.
Ole bak bak. Bak bak bak. Bak bak. Şuna bir bak.
Öyle diyorsan öyledir ya. Öyle diyorsan öyledir ya.
Ha, öyle diyorsan öyle kardeşim. Hayatını kurtardım bebek.
Beyler size bir şey soracağım.
Spree for the blue team!
Buyur kardeşim.
Kardeşim Helikopter şarkısını biliyor musunuz?
Baba yedin. Nasıl?
Kardeşim Helikopter şarkısını biliyor musunuz? Bak
He aynen.
The blue team
bilebilirsin bana da mırıldan.
Hadi krallar biraz seri fazla adam vurun. Hadi.
Ya sen öyle deme. Lan adı nedir?
Efendim?
Ömer, Ömer,
Kanka zaten vurmanıza gerek yok. Killeri biz alıyoruz burada ya.
Ömer.
Aa, ama bak bak.
Vurma vurma. Sadece git alana.
Benim asistim çok, o nasıl olacak?
Kanka
Ne oğlum
Canlı yediğim asistini de ekleyelim.
26 kill'in 16'sını ben aldım bu arada.
Killinin üstüne asistini de ekleyelim.
Eline sağlık.
Eyvallah kral.
0 asistim var benim, 6 tane var. İyi iyi.
Kanka ben vurduğuma indiriyorum. Vurduğumu indiriyorum.
Şöyle yapalım o zaman. Asistini killinin üstüne ekleyelim.
Bekle, bekle. Maç bitsin. Maç bitsin. Ben bir bildireyim. Aa, hile değilsin zaten ban yemezsin.
Tamam kanka.
Yok kardeş ya.
Aa, hile
19 kill'im var şu anda.
ben bildireceğim.
Tamam.
Tamam ben bildireceğim.
Ya hile gibi oynuyoruz. Doğru diyorsun da hile değil.
Ben senin o korkusunu yapacağım.
Yo yo bildirsin bildirsin.
Ben bir bildiririm seni. UMP tane alıp iyi tane alıp falan falan.
Tamam kardeş bildirebilirsin. Bizde hile yok. Bizde bilek var.
Tamam göreceğim göreceğim.
Bilek var.
Adamın canı 2 bizim basede.
Orospu çocuğu M7 çekme amına kodum. M7 çekiyor.
Vallahi ya. Ne biçim oynuyor.
Maçı bitmesin bekle.
Abi böyle terbiyesizlik olmaz ya.
Kanka bana da hile demezsin ya. Vallahi ayıp yani. Başka hiçbir şey değil.
Ya sana hile mi denir ya? Sen adamsın ya.
Beyler bu arada söyleyelim. Kışkırtma çekiyoruz. Agigatör.
Ha.
Elinize sağlık.
Yok ya bro, sıkıntı yok ya.
Ufak bir YouTube kanalım var. İçerik yapıyoruz öyle.
Aynen. Ya he he he.
<laughs>
10 abonelik klandır nedir amına koyayım, abone diyorum ama.
Ha klan klan kanka klan.
Ha bunu bildir.
Klan o.
<laughs>
Sen abone olursan 12 kişi olacak.
Kanka benim beynim
<laughs>
Agitatörü bildireceğim.
yandı, kusura 27.
Bildir.
Oğlum 21.
Ömer bunu bildir.
21 ne lan?
Bunu bildir bildir. Sen bunu bildir.
Köpek.
Bildirin oğlum bildirin. Ben de bildiriyorum.
Oğlum 3 kill ne lan?
Oynamadım ki, mekanda bekledim.
Tamam kanka oynamadım. Ben de oynamadım. Ben de oynamadım kanka.
Ha
Gülüyordum.
şu Mayto'dur nedir, o senin arkadaş mı?
Aynen.
Aynen.
On da bildir, onu da bildir.
Amına koy, o da 5 leş almış.
Kanka ben 5 leş aldım da ben saldım oyunu ya. Ben sizle konuşuyordum.
Tamam tamam inandım, tamam tamam.
Tamam kanka hadi lobi hadi lobi.
Oda kartınız var mı? Oda kartınız. Oda kartınız var mı?
Hadi lobi hadi ya Allah.
O da kartı var.
Bak kardeşim ben sana düzgün konuşuyorum. Sen bana nasıl konuşuyorsun?
Benim gibi hilecilerle oynamıyor.
Hileci mi?
Hileciler.
O beni bildir beni bildir.
Hileci. Hileci.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her zamanki gibi hile damgasını yedim yani.
Kanka başlık belli.
Başlık belli abi.
Başlık belli. Kışkırtma yaptığımız insanlar bize hileci dedi.
Arkadaşlar bu devirde iyi oynamak suç.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada Mayto'nun kanalı açıklamalarda linki var.
Black 2.
Tıklayarak Mayto'nun kanalına ulaşabilirsiniz. Bu aralar yakın zamanda güzel içerikler geliyor arkadaşlar.
Teşekkür ederim şimdi.
Takipte kalın.
Aynen.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Aynen.
Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İstediğiniz bir içerik varsa
Nasıl video çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtin.
aynen arkadaşlar yorumlarda istediğiniz bir içerik varsa onları belirtebilirsiniz.
Aynen.
Bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Bay bay.